Herkese merhaba arkadaşlar. Dün öğle vakitlerinde yaşanan patlamada neler olduğunu anlatacağım. İstanbul Taksim'deki İstiklal Caddesi'nde oldu olay. Suriye uyruklu bir terorist olduğu açıklandı. Bu kişi yüzünden 6 vatandaşımız olan Arzu Özsoy, Yağmur Uçar, Yusuf Meydan ve Ecrin Meydan, Mukaddes Topkara ve Adem Topkara. Allah rahmet eylesin. Umarım bunu yapanın hiçbir zaman cezası bitmez. Şimdi görüntülere geçelim. Tüm milletimize geçmiş olsun. Umarım bir daha böyle bir şey olmaz. İyi günler.